Diewro'dan selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile bölümüne hoş geldiniz. Bugün ayıdan çıkan lootlarla win almaya çalışacağım. Bu challenge'ı zaten yakın bir tarihte yapmıştık ama güzel olduğu için bir daha yapmak istedim arkadaşlar. Yapması keyifli. İzlemesi de keyiflidir diye düşünüyorum. Bakalım ne verecek. İnşallah fişek verir. AKM verdi. Yani okey, yani kötü değil. Otomatik toplamamızı kapatacağız hemen. Şöyle. Biraz önce bir şey aldık mı onu fark etmedim. Aldıysak helal edin. Unutmuşum otomatik toplamayı kapatmayı. Aa adam. Kanka o ayıyı açma. Büyük kavga çıkar bak. Net. Ahmetli. Açabildin mi ne? Aa. Hadi be arkadaşlar. Bunu vurmamız lazım. Yapma. Bayağı gidiyor ha. İmkansız. Ya. İlk başta vurabilseydik. Gerçekten sadece havan mı verdik? İnanılmaz kötü. Allah. 1 lira aldık. 1 liraya atıyoruz. Hop. Başka burada var mıydı? Yok galiba. Hemen Rozhok'a gideceğim. Ya da başka bir yerde var mıydı? Hatırlayamadım şu an. Şimdi School'a gideceğiz. School'dan Rozhok'a gideriz. Bu arada sizler de aşağıdan like atıp yorum yapabilirsiniz efendim challenge'larınızı. Mermi harcamamak için tek tek sıkıyorum. Bir anda sprey atarsak problem. Şurada bir tane olması lazım. Aa, paraşütle indi adam. Çok zor. Yani havan vermek yerine silah verseydi şu an günümüzü gün ettiydik. Silah verirse bunları oynarım ben. Saldırma yerine. Aa. Oğlum zaten sen bana oynadın. Kaçtı ya. Ne verecek acaba? Avuk verdi. Abi iyi değil, iyi değil. Vallahi iyi değil ya. Loot'un böyle olması hiç hoşuma gitmedi. Oynayacağım ona. Bir tane headshot vurduk. Canı bayağı azdır. Tamam, burada dayı var.
Şimdi başka nerede vardı? Garanti var ya, Rozhok'ta bir tane daha vardır. My Precious deme. Sevmiyorum şu sesi. M4 güzel. Şöyle bir gezelim, belki ayı buluruz. Arkadaşlar sponsorum hesap.com.tr ile beraber süper bir çekiliş hazırladık. Aşağıda bulunan referans linkimle kaydolduktan sonra sağ taraftan çekilişlere giriyorsunuz. Buradan benim açmış olduğum çekilişe katılıyorsunuz. Çekilişi ben oluşturduğum için ben katılamıyorum. Sadece takip etmeniz gerekiyor. Onun haricinde başka bir şey yapmanıza gerek yok. Yalnız burada 750 kişi katılmış. Yani burada kazanma olasılığınız daha düşük. Kazanma olasılığınız yüksek olan çekilişi göstereceğim. Öncelikle dediğim gibi aşağıdan referans linkimden kayıt oluyorsunuz. Aşağıya bıraktığım çekiliş linkinden sadece izleyicilerime özel oluşturduğum çekilişe katılabilirsiniz. Eğer hata verirse buradan 3 çizgiye tıklayıp kontrol panelim diyorsunuz. Buradan yeni partner bağlantısı veya kullanıcı adı yazan yere Diewro yazıp partneri güncelle diyorsunuz ve çekilişime katılabiliyorsunuz. Bahsetmiş olduğum çekilişe şu anda arkadaşlar 9 kişi katılmış. Yani burada kazanma olasılığınız çok yüksek. 3 kişiye 325 UC, 1 kişiye 60 UC veriyorum. Herkese bol şans. Şurada bir yerde de vardı sanki. Aa tamam, doğru ya. Şurada var abi. Hatırladım bak. Uzaktan adam sıktı. 100 para verirse fişek almayacağım. Malzeme alacağım. Ama işte 100 para vermiyor. Abi bu çanta ne olmuş böyle full dolu. Şöyle bir tane de siz. Okey. Kask lazım. Hayır. Of. Of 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 kral. Ne yapıyorsun sen ya? Yelek alsak mı acaba? Arkadaşlar şu M4 veren yerde yelek vardı. Onu alalım bence. Bu arada düdük verirse düdükten çıkan ücretsiz malzemeleri de alabiliyorum. Haberiniz olsun. O konuda anlaşalım. Bakalım yelek var mıydı? Var. Tamam, yeleğimizi tazeledik. Burada kaydı açacağız. Ulan var ya, ayıların yerini ezberlemişiz artık. Yastığa da vardı. Yastığa da gidebiliriz. Ya şöyle bir 100 para verse oyun sonuna kadar loot'a ihtiyacımız kalmayacak. Ama nerede? Bir dakika. Şöyle molotof açacağım. Tamam. Fişek attılar. Fişeğe gidiyorum.
Aa adam. Lan. Hayır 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 hayır. Hayır. Kilimi çaldı. Demek kilimi çaldın ha. Klimadan. Tamam, içeride adam var. Şuvenko 29. Bunun arkadaşıdır diye düşünüyorum. Abi bizim 7.62 ne ara bitti ya? Galiba adam şeyde, kilisenin altı tarafına. Alt tarafında. Gördüm. Bir dakika. Hemen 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 dur. Şurası olması lazım. Ulan gerçi görüyormuşuz ki. Bir tane mi? Aa doğru. Biz mermileri attık. Yok abi buradan oynayamayız ki. Direkt yakına gireceğiz mecbur. Tamam bu da gitti. Tamam bittiler. Roket varsa alalım. Bu arada challenge'larda roket ve... Aa! Fişek var lan. Neyse mermisini alalım değil mi? Arkadaşlar. Mermisi dursun. Ne var? Şok cihazı ve fişek. Onu! Lan bu ne? Şansa bakar mısın? Bu ne abi? Bunlar nereden bulmuş fişeği? Olaya gel. Adamlar ikisinde de fişek var arkadaşlar. İnanılmaz. Kamellu. E bizde kask yok, bir şey yok. Ya bu fişekleri ben nasıl atmayayım şimdi ya? Challenge ayağına fişekten olacağız ha. Bir de 10 tane AMR mermisi var. Bunda var mıdır roket? Ulan kesin bunda da fişek var ha. Millet nereden buluyorsa fişeği.
Bunun da P90 varmış. Roket de var, tamam. Roket alabiliriz. Şu an sadece fişeğin mermisi kaldı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok vallahi, challenge'dayız. Alamayız. Kilimizi çekelim yoksa sıkıntı oluyor. Bu P90 mermilerini alsam olurdu da. Neyse. Ama bence arkadaşlar eğer fişek çıkarsa bu iki mermiyi de kullanalım. AMR çıkarsa bu 10 mermiyi de kullanalım. Ya bence öyle olması lazım. Daha keyifli olur. Aa, ayı var, bir dakika. Evet, bir ayı daha denk geldi arkadaşlar. İnşallah güzel bir şeyler verir. Geldiğime durduğuma değer. Koskoca Skull'da bir tane mi ayı var? Of of of, tamam. İşi şu an çözdük. Şöyle bir tane Kar 98 alıyoruz. Lazer de alacağım. Yani arkadaşlar ya. Sanki bir tık daha güzel değil gibi loot. Ama neyse. İdare edeceğiz artık. Araba geliyor. Nereye gidiyor bu? Durdu. Abi dropta duracak. Hayır bak onu yapma işte ya. Tamam şu an drop'tan malzemesini aldı muhtemelen. Aldı mı lan? Kanka gözünü seveyim bak zaten sağlık problemlerimiz var. Arkadaşlar ne yaptı bu adam? Şöyle bir tane bomba attım. Allah Allah. Şaka mı bu? Aa, sisledi. Bir daha attım bomba.
Gördüm. Tamam yeter. Gidiyorum abi. Bu adam zaten tektir diye düşünüyorum. Arkadaşlar alan yemeyelim, zaten canımız yok fazla. Garanti tekti bu ya. Biri gelir. Aha. Vallahi bu da gitti. <laughs> İşte bu. Güzel yakaladık var ya. Tam dedi bana ulan ben bu drop alırım. Tadı damağında kaldı drop. Kaldırmış lan benimkili. Vay sen adama bak vay. Vay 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 vay. Nasıl kaldırdın ya? Bu değil miydi benim vurduğum? Diğeri nereye gitti Bagli? Aa orada durmuş. Arkadaşlar tekrar aynı hareketi yapabiliriz bence. Selamünaleyküm. <laughs> İşte bu. Ulan bir daha ezdim sandım. Adam kendini bitirmiş. Kasksız oyun oynuyoruz be. Daha bu adam ne yapsın be? Bence bunun geldiği yönden adamlar gelebilir bak. Bunlar iki kişiydi. En az bir arkadaşı daha var. Bayıldı. Aa zaten 3 kişi kalmış. İyi bari. Aşağıdaki neydi o? Vallahi adam. Antonio. Arkadaşlar galiba bu bottu. Bu adamın iki tane arkadaşı var o zaman değil mi? Ya da 1 vs 1'iz. 3 kişi de 1 vs 1 kaldı. Adamların buggy'sini alacağım arkadaşlar. Arabanın benzini bayağı bir azaldı. Ha.
Hayırdır birader? Ha? Sen bizi nerede gördün de ne sandın? Ha? Çok güzel. 1 vs 1 kaldık. Adam buggy'yi almam bekliyormuş. Tamam. Bunların arkadaşı buydu galiba. Çünkü bunlar öldüğü yerde bekliyordu. İntikam için beklemiş. Görüyorsunuz değil mi? Bakalım son adam bölgede mi? Yok, bölgede değil. Ha, bölgede. Tamam, okey. Burada. Ne yapıyor abi bu? Kaçıyor. Şaka mısın be? Bir ölüyormuş buna. Arkadaşlar 1 vs 1 kaldık. Ve inanılmaz sıkıntı şu an. He, gördüm. <laughs> İşte bu be. Challenge'ı win dedik. Çok iyiydi. İkisini de alırım dedim de olmadı. Adama biraz değişik hareket ediyor. Arkadaşlar M4 yakın mesafede tercih etmem ama şu an etmeliyim. Yine arada kalıyor. Sakin ol dost. Dost dost diyen yücenin incesine sarıldı. Hadi be. Oğlum tipe bak. 4 mermi, dur dur dur. Abi yemin ederim duvar değil mi bu ya? Evet, bölgeye geldik. Allah. Bu adama kaç eşya atacağız tam olarak? Kötü kaldım. Duvar ölmeyeyim ne olur.
Hüseyin. <laughs> Orta bana kaldı gene. Ya geldim beleşe kondum. Ama beleş değil ki ya. Bunlar zaten arabayla gelmiş. Hiçbir savaş yok. Etkinlik bölgesi temizlemek diye bir şey yok. Hiçbir şey yok. Asıl bunlar beleşe konacaktı. Ne yaptım? Hakkımla aldım. Kazıyarak. Kazıdık be. P90 AMR mi? Son zamanların en iyi ikilisi arkadaşlar. Şurada şöyle bir loot görmek inanın çok zor ama gördük çok şükür. Araba geldi. En sevdiğim, en sevdiğim. Yukarıdan bunu darlıyorlar. Canlanmayı almış mıyız? Almışız. Arkadaşlar yukarıda darlayan kim? Ha gördüm. Aynen kanka. Bana bıçak fırlatıyor sen. Çünkü silah yok. <laughs> Ne yapsın adam? Allah Allah. Yumruk bassın. Ay çok kastı çok. Ama ben ne bileyim abi adam silah olmadığını. Allah Allah, bir araba daha geldi. Evet geliyorlar, gel bakalım. 3 kişiler arkadaşlar. Gördüm, seni de gördüm. Nasıl yani? Diğeri bot muymuş? Of. Yalnız şu iyi oynadı ha. O kadar zekiydi ki adam. Şuradan geldi şöyle hop. Şöyle yaptı, anladın mı? Kaymak kaymak. Böyle oyunculara bayılıyorum. Bence biz buggy'mizi geri alalım. Geldi bir kişi daha. Bot. Ulan bot, ben o loot'u arıyordum. Bot benim yerime bulmuş. Arkadaşlar 11 kill aldık bile ya. Araba. Kaçacağınızı düşünmüyorum. Allah kahretmesin. Dürbün açık kaldı. Ağaca nasıl çarptım ya? Şeye sıkıyor. Çekebilir miyim ben onu? Çektim, bir kişi daha vardı. O nerede?
Tamam, o da baygın. Bu şey nereye gitti? Planörlüler. Abi onları bir lootlayabilirsem. Üf. Harika olur da. Nasıl lootlayacağız? Yerleri acayip kötü ya. Ama bir deneyebilirim. Şuradan bir sis çıkar mı? Ha? Yok abi, adam çatıya alırsa. Adamda P90 var abi. Bomba atacak yine. Hadi. Allah Allah. Lan kaç tane bomban var? Birader. Hala bomba atıyor. Aha. Uzak darlıyor. Darlamıyormuş ama atladım. Cam basıyor. Tamam. Uzakta oynayacak. P90 inşallah beni vuran adamdır. Gördüm adamı. 28 paramız var. Şunun çatısındaydı değil mi? Bas abi bunu. Hayır. Fırlatma. Oraya nasıl oynayacağım ben ya?
Sakin ol şampiyon. Kendi lootuma gidebilir miyim ki ya? Adamda Pownin var. Şimdi araç lazım. Eşe attım Pownin'di muhtemelen. Şimdi ben şöyle bir geri çıkacağım. Eski lootuma gitmek lazım. Çünkü onda gelişmiş roket vardı biliyorsunuz. Bu çok yavaş kalıyor ya. Bununla oynayamıyorum. Normal roketten. Benim canım lootum ya. Adamlar dokunmamış belki. Dokunmuş lan. Dokunmaz olur mu hiç? Ne varsa almışlardır. Gelişmiş roket almamış aslanım. Şunu da almamış. Oo. Fullendik ha. Yani ihtiyacım olan her şeyi aldım diyebilirim şu an. Arabam da var. Daha ne olsun. Düdük var mı düdük? Düdük yok. Oğlum araba ne alaka? O ne alaka ya? Burada mı durdu? Dur kanka gözünü seveyim, ne yapıyorsun? Senin ne işin var alan dışında ya? Aşağıdan da sıkan oldu galiba. Onu bir lootlayalım. Onda da mı P90 vardı ya? Sanki P90 vardı. Allah! Atla bakayım. Tamam. Şöyle sis açacağım. Uzaktan biri sıktı gibiydi ya. Arkadaşı varmış bu arada, ben hiç anlamadım bak onu. Şunu at. Başka ne açacağız? Şu iksiri az kullanıyoruz. Aa, bu yer kaplamıyormuş zaten, bunu al. Ne var bu çantada bu kadar? Aa, roket var.
Bir şey diyeyim mi? Bu da alınırdı da. AMR neyse. Lan zaten azıcık adam kalmış. Arabanın dumanı niye arka taraftan geliyor? Var mı bunu açıklayacak bir profesör? Allah bu ne lan? Gördüm. Escobar seni vurmam lazım. Ya Allah rızası için ya. Kafam karıştı ya. Geliyor gibi yapıyor, gelmiyor gibi yapıyor. Bot sandım ya.